Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Simav Belediye Başkan Yardımcısı Doğan Eren, Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak 2013'ü yatırım yılı ilan ettiklerini bildirdi.
Belediyemizin 2013 yılında yapacağı parklardan birisi de Şehitler Parkı. Burada şehitlerimizi yaşatacağız. Şehitlerimizin resimlerini, nerede şehit olduklarını belirten şehitler duvarında veya şehitler platformunda bunları göstereceğiz. Ve her zaman onlarla beraber olduğumuzu ispatlamış olacağız. Ayrıca bu Şehitler Parkımızın dışında Çoklum Deresi'nde Öğretmenler Evi'nin yanında, orman işletmesinin karşısındaki eşanjör sahasında ve Esenevler'deki parklarımızda 2013 yılının 5 parkı yapılmış olacak. Bunun dışında Leylek Kürü Parkı, Enal'daki Üçgen Park, büyük parklarımız olarak çalışılacak. İnşallah Leylek Kürü 365 gün halkın hizmetine sunulacak. Eynal Parkımızda da oraya pikniğe gelmiş olan kişiler daha geniş imkanlar içerisinde oturma fırsatı bulacaklar.